Multimedya dünyasından hepinize merhaba. 2006 model HYUNDAI GETZ bugün konuğumuz. Çerçeve soket sistemi birebir uyumlu. Multimedyamızın montajını yaptık. Aracımızda direksiyon tuşları bulunmuyor. Bu gibi araçlarda isterseniz multimedyanızı kontrol edebilecek universal kumanda sistemi yapabiliyoruz. Eğer bu arabanın üzerinde direksiyon tuşları olmuş olsaydı yine aktif bir şekilde çalışacaktı. Cihazımız 9 inç ekran boyutuna sahip QLED bir ekran yapısı var. Telefon, cep telefonlarınızdan farksız bir kullanım kolaylığı var diyebilirim dokunmatiği için. Herhangi bir şekilde donma kasma olmayan bir ürünümüz. 2 GB RAM, 64 GB dahili hafızalı 4 çekirdekli, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliği bulunan bir cihazımız. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar zaten içerisinde yüklü olarak geliyor. İstediğiniz uygulamayı Play Store'dan siz de indirebilirsiniz. Google Maps, Yandex bu haritalar içerisinde yüklü, çevrim içi ve çevrim dışı olarak kullanabiliyorsunuz. Ana ekranda kişiselleştirebileceğiniz bir alt menü var. Bu menüyü istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Sık kullanacağınız uygulamayı, örneğin mesela bunu çıkartalım. Buraya mesela Spotify'ı ekleyelim. Basılı tutup bu şekilde sürükleyip bırakmanız yeterli. Burada çok rahat bir şekilde kullanım kolaylığı sağlıyor size. DSP işlemcisi yine cihazımız içerisinde bulunuyor. Bunu ayarlamalarını dinlediğiniz müzik tarzına göre yaptığınızda çok daha kaliteli müzikler dinleyebiliyorsunuz. Teknik olarak cihazın verileri oldukça yeterli. Geri görüş kameramızda gösterelim. Kutu içerisinden 720p çözünürlüğe sahip 120 derece gibi oldukça geniş bir açıyla görüş sunan kameramız çıkıyor. Genel olarak cihazla ilgili anlatacağımız teknik özellikler bu şekilde. Ankara, İzmir ve İstanbul'daki mağazalarımızda bu ürünlerimizi test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosu görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Everyday life, it's only us.